Açıkenar bağıntıları 6. testle devam ediyoruz arkadaşlar. 3. soruya bakmak istiyorum. Evet. <clears throat> 2 alfa, 3 alfa, 4 alfa şeklinde dış açılarımız verilmiş. Yani alfayı pozitif sayı olarak alacağız tabii ki. Dolayısıyla en büyük açımız burası. En büyük diyelim. İç açımız. Çünkü dış açımız en küçük, bakın 2 alfa. Burası ortanca açımız. Burası da en küçük açımız. Büyük açı karşısında uzun kenar vardı arkadaşlar. O zaman biz bu kenarları A büyüktür, B büyüktür, C şeklinde sıralayabiliriz değil mi? Şimdi bu sıralamaya göre güzel bir soru. Neden? Çünkü içinde mutlak değer konusu da içeriyor bakın. Mutlak değerin içindeki bir ifadeyi dışarıya çıkartırken arkadaşlar ne yapıyoruz? Pozitif yapıyoruz değil mi? O yüzden içerideki ifadenin pozitif mi negatif mi olduğuna karar vermemiz lazım. Eğer pozitifse içerideki sayı aynen çıkartmamız gerekiyor. Ama negatifse biz bunu pozitif yapmak için ne yapmalıyız? Başına eksi getirmeliyiz değil mi? O yüzden arkadaşlar A eksi C'ye bakıyorum. A C'den büyük bir sayı olduğu için ne olacak? Buranın sonucu pozitif olacak. A eksi C değeri pozitif bir değerdir. A eksi C değeri pozitif bir değer. B eksi A'nın değerine bakıyorum. B eksi A, bakın B küçük bir sayı. O yüzden küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkartırsak bence burası negatif olacaktır. B artı C eksi A. B artı C eksi A. Şimdi B artı C eksi A için ne diyebiliriz? B artı C.
Versek yerine.
Efendim?
Yerine rakam koyarak yapsak. Ben öyle yaptım da doğru çıktı.
Yerine rakam koyalım diyorsun. Peki. 3, 2, 1 dedim. B artı C 3 oldu. Eksi A 0 oldu burası. Olur mu?
Şimdi arkadaşlar burada şunu yapacağız. Yerine sayı yazarak tabii bir şeyler yapılabilir. Bunları biraz daha aralıklandırırsak burada ne çıkacağını daha net görebilirsiniz ama ben şöyle yapmayı tercih ediyorum. Değer vermeden. Şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bir kenar üçgenin, yani üçgen eşitsizliği vardı. Üçgende herhangi bir kenar, örneğin A kenarı B eksi C'nin mutlak değeri ile B artı C arasında olmalı değil mi? Diğer iki kenarın toplamıyla farkının mutlak değeri arasında olmalı. Yani B artı C dediğimiz sayı A'dan büyük bir sayıdır. Görüyorsunuz bakın B artı C A'dan büyük bir sayı. O zaman büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkartırsak sonuç ne olur? Pozitif olur değil mi? Yani burada B artı C bütün olarak düşünün. B artı C'den A çıkıyor ve biz B artı C'nin A'dan büyük olması gerektiğini üçgen eşitsizliğinden biliyoruz. Dolayısıyla burası da artı olmalı. Evet, şimdi artı olanları aynen çıkartacağım. Yani A eksi C olarak çıkartacağım. Eksi olanları başına eksi getirip, şimdi eksi olması içerinin ne demek? Atıyorum içeride eksi 3 var değil mi? Biz bu eksi 3'ü nasıl çıkartmalıyız? Artı 3 olarak çıkartmalıyız. Eksi 3 artı 3 nasıl yaparsınız arkadaşlar? Başına bir eksi getirerek. O yüzden buradaki negatif olduğunu anladığımız B eksi A ifadesini başına bir eksi getirerek, eksi getirirsek ne olur? Eksi B artı A olur. Başına eksi getirerek dışarıya çıkartırız. Yani B eksi A negatifse eksi B artı A pozitiftir arkadaşlar. Biz onu mutlak değer dışına pozitif yaparak çıkarttık. Evet. Üçüncü parçamız zaten içerisi pozitifti. Aynen çıkartıyorum. B artı C eksi A olarak aynen çıkarttık. Evet, şimdi bakıyoruz. Götürenler neler var? A'lar gitti.
C.
C'ler gitti. B'ler gitti. Ve bir tane A kaldı geriye. Cevabımız Bursa olacak. 6. testin 8. sorusuna bakıyoruz. AD artı DF 32 birim diyor. AD ile DF'nin toplamı X, Y diyelim ben bunlara. X artı Y 32'ymiş arkadaşlar. EC ile EF ile EC'nin toplamı 14. EF ile EC'nin toplamı 14. KM diyelim bunlara da 14'müş. Verilenlere göre AC'nin alabileceği en büyük tam sayı değer kaç birimdir diyor. AC'nin alabileceği en büyük tam sayı değer diyor arkadaşlar. Şöyle düşünebilir miyiz? AF kenarı bu ikisinin toplamından küçük olmalı, doğru mu? Yani X, Y, K, M dedik. Şuraya da ne diyelim? A ile B diyelim hadi. Bizden A artı B'nin minimum değerini istiyor arkadaşlar. En küçük kaç olur diyor A artı B. Pardon, maksimum değeriymiş. En büyük A artı B kaç olur diyor. Şimdi şuraya baktığımızda, şu üçgene baktığımızda arkadaşlar, üçgen eşitsizliğinden yine A'nın X artı Y'den küçük olması gerektiğini söyleyebiliriz, değil mi? X artı Y zaten 32 idi. Yani A küçük olmalı 32'den. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. AC'nin en büyük tam sayı değeri diyor. Yani A ile B tam sayı olsun demiyor bize. Toplamı tam sayı olsun diyor. O yüzden biz hani 32'den küçük bir A'yı 31 olarak almayacağız. Çünkü o zaman yanlış yapmış oluruz. A'nın tam sayı olmasını istemiyor bakın. A artı B'nin tam sayı olmasını istiyor. Bu dursun burada. Bir de diğerine bakalım. Aynı mantıkla düşünüyorum arkadaşlar. B de K artı M'den küçük olmalı. Dolayısıyla B'nin de 14'ten küçük olması gerektiğini anlıyoruz. Az önce söylediğim gibi B'yi de 13 almayacağız. Çünkü B'nin tam sayı olmasından bahsetmiyor. Biz A artı B'yi bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle alt alta tekrar yazarak eşitsizlikler aynı tarafa baktığında toplama yapabiliyorduk hatırlıyorsanız. Toplarsak bu taraf A artı B olur. Bu taraf 46 olur. Evet. Şimdi işte diyeceğiz ki A artı B'nin tam sayı değerini istiyorsa 45'tir diyeceğiz arkadaşlar. En büyük tam sayı değeri 45'tir diyebilirsiniz. Buraya x diyorum arkadaşlar. Şunun geniş açı olduğunu söylemiş. Direkt büyük üçgen üzerinden düşünürsek 4'e 8 arkadaşlar. 4'e 8 burada bir 30 60, yani dik olsaydı yine, bakın dik olsaydı ne olurdu? 4'e 8 ise burası 4 kök 3 olurdu değil mi? 4 kök 3 nedir? Kök 48 midir? 16 olarak içeriye girdi. 3 ile çarptık, kök 48'dir. Yani 7'den azıcık küçük bir değerdir. Yaklaşık 6.9 diyorum arkadaşlar. Buranın tamamından bahsediyorum. 2 çıkartırsak ne olur? 4.9 olur.
4.9. Şimdi bu 90 dereceyi genişleteceğim. Genişletmek için bakın 4 ve 8 bunlar sabit kenarlarımız. Ne yapacağım? Bunu bu tarafa doğru çekeceğim. Şöyle 90'ı 4 kenarını şöyle bu tarafa doğru çektim. Böylece bakın 4 burası. Böylece ne oldu arkadaşlar? Bizim şu kenarımız kısaldı ve burası geniş açı olmuş oldu. Amacım 90'ı geniş açı yapmaktı. Kısacası bizim şu x uzunluğumuz, x dediğimiz uzunluk, daha doğrusu 2 artı x dediğimiz uzunluk 6 9'dan küçük olmalı. Tabii 6 9'dan küçük olmalı ise 2 de çıkarttığımızda x de 4 9'dan küçük olmalı diyebiliriz. Diğer şarta geldiğimizde nedir? <clears throat> Diğer şart farklarından büyük olması. Yani iki kenarın farkları nedir? 4'ten büyük olmalı. Ama ne? X artı 2. Evet, sanırım daha basit düşünmüş arkadaşlar. 2'yi attık karşıya. X'in 2'den büyük olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, 2'den büyük, 4'ten küçük, 4.9'dan küçük alınabilecek değerler 3 ve 4. Toplam 7 oluyor. 10. sorumuz. ABC bir üçgen. D noktası ADC üçgeninin iç bölgesinde herhangi bir nokta. DC'nin alabileceği farklı tam sayı değerleri kaç tanedir diyor. Şimdi üç kenarı zaten vermiş arkadaşlar. Yani ABC üçgeni sabit bir üçgen. Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi x'i en kısa kaç yaparız? Bakın D noktasını tam şöyle indirsek şu tabanın üzerine. Burası 7 olur. Doğru mu? Tam indirdiğinizi düşünün. Burası 7. Buraya kaç kalır? 2 kalır. Ama bu dediğim olursa D noktası üçgenin üzerinde olur. İç bölgesinde değil bak. D noktası ABC üçgenin iç bölgesinde diyor. Bu şart sağlanmaz. Yani x 2 olursa üçgenin üzerinde olacaktır D noktası. Demek ki x'in 2'den daha büyük bir değere sahip olması lazım. Birinci durum. İkinci durum. Bu sefer en uzun halini düşünelim. En uzun hali için D noktasını tam AB üzerine yapıştırıyorum. Bak. Buraya getiriyorum. Yani burası bu sefer 7 oldu. Şurası 1 oldu arkadaşlar.
Tabii bunu yaptığımızda diğeri tam doğru üzerinde olduğu için 2'yi söyleyebildik ama bunu yaptığımızda yine şurada bir üçgen oluşacak arkadaşlar. O üçgeni çizmem gerekiyor. Şöyle D noktasını buraya götürdük ve artık x uzunluğumuz bakın bu oldu. X'in en uzun hali bu. Pekala, x'in en uzun halindeki değeri kaçtır? Bunu da nereden anlarız arkadaşlar? 1, 6 x. Açı da belli.
7'den küçük olması.
Açı da belli. 7'den küçük olmalı mı diyorsun? Tamam. Mantıklı.
Için
Ama şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bu açı belli. Bu açı sabit bir açı. Bu kenar uzunluğu belli. Bu kenar uzunluğu belli. Yani burada sabit bir x değeri vardır. Bu x değeri kesin bir değerdir. 1'e 6. Şuraya 7 dedik. 7, 9. Hani açıyla ilgili bulabileceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum. Ya da üçgen eşitsizliği gibi düşünsek diyeceğim ama dediğim gibi bu sabit bir değerdir. Yani ben burada tamam x 7'den küçük. Bakın x 7'den küçük, 5'ten de büyük bir değerdir. Doğru. Evet, zaten bir tek değer kalıyor sanırım değil mi? 6 olabilir. Evet, tam sayı dediği için 6 olabiliyor. Tamam. Şimdi aralık farklı olsaydı durum değişirdi arkadaşlar. Ama burada sadece bir değer olduğu için bulduğumuz aralıkta sadece 6 olabiliyor zaten. Yani x'in alabileceği en büyük değer 6'dır arkadaşlar. 6 olabiliyor yalnız. O yüzden eşitliği koyuyorum bakın. 6 olabiliyor. 3, 4, 5, 6 diyeceğim. Alabileceği farklı kaç tanedir? 4 tanedir diyorum.